Göbeklitepe uzun süredir, 20 yıla aşkın bir süredir kazılan bir yer. Karahantepe buna 2019'da eklendi bu bölgedeki kazılara. Ve hatta Karahantepe ve Göbeklitepe'nin dışında şu anda bölgede yürütülmekte olan Neolitik Çağ'ın bu aşamalarına tarihlenen 8 çalışma daha var. Ve bu çalışmalarla birlikte bu bölgedeki yürütülen projeyi Şanlıurfa Neolitik Çağ Araştırmaları Projesi olarak tanımlıyoruz. Çatı ismi olarak Taştepeler olarak da biliniyor. Bu kapsamda Karahantepe'de özellikle geçtiğimiz yıl uzun bir çalışma dönemi geçirdik ve burada çok sayıda M.Ö. 9000'li yıllara tarihlenen yapı kalıntıları açığa çıkardık. Ve daha önceden bilmediğimiz yönleriyle bu dönemin binaların hakkında, işte yaşam biçimi hakkında, sembolik dünyaları hakkında fikir edindik. Özellikle bir yapı kompleksinden söz etmek burada doğru olabilir. Karahantepe'de 23 metre çapında devasa, büyük, anıtsal bir yapı ve ona eklemlenmiş ve birlikte düşünülerek inşa edilmiş yapıların olduğu bir kompleks söz konusu.
Daha öncesinden karşılaşmadığımız, bilmediğimiz özellikleri olan mekanlar da söz konusu. Aynı zamanda yine uzun süredir tartışılan konulardan bir tanesi bu alanlar sadece insanların bir araya geldiği, şölen, tapınma amaçlı çevrede yaşayan insanların bir araya geldiği yerler miydi yoksa yaşam var mıydı? Daha doğrusu buralar bir köy müydü sorusu var. Buna ilişkin de bir takım sonuçlara ulaştık. Sözünü ettiğimiz özel yapıların etrafında çok sayıda barınaklara, kulübelere rastladık ki bunların içerisindeki buluntular bizim bunların domestik yani bir konut olarak kullanıldığını bize gösterdi. Dolayısıyla yeni kazılar bu bölgeye, Neolitiğe bakma biçimimizi biraz daha değiştirecek nitelikte. Özellikle anıtsal heykellerin bulunması, sırtında taşıyan leopar heykeli gibi özellikli buluntularla karşılaşılması birçok şeyi yeniden sorgulanır hale getirdi. Ama bütün konsantrasyonumuz bizim yaklaşık 3 milyon yıl süren avcı toplayıcı yaşamın 12 bin yıl önce sona erdiği ve ilk köylerin kurulduğu bu bölgede işte insanlık tarihine yaptığı katkıyı anlamak. Dolayısıyla Taştepeler Projesi vesilesiyle bunu tek bir yerden değil, çok sayıda yerden sınama, anlama ve bu konuda yorum yapma olanağı bulacağız. Hatta geçen seneki kazılarda çok özgün buluntuların açığa çıkması bizi Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin içerisinde bir sergi düzenlemeye de sevk etti ve şu anda geçtiğimiz Eylül ayından itibaren açık bir sergi var ve burada ziyaretçiler gittiğinde hem Karahantepe hakkında fikir edinme, bilgi edinme hem de Karahantepe'de bulunan eserleri görme şansı buluyor. Bugün bu sözünü ettiğimiz iki kazının dışında diğer bölgede yapılan diğer kazıların da tanıtımları, sunumları yapacak meslektaşlarımız tarafından. Dolayısıyla bizim için anlamlı bir an, yani 2 yıldır yaptığımız çalışmaları paylaşmak. Bütün arkeolojik kazılarda olduğu gibi Göbeklitepe'de de Karahantepe'de de nelere ulaşacağımızı kestirmek son derece güç. Bu arkeolojinin doğasında olan bir şey. Dolayısıyla burada yapılması gereken yani bilimsel yöntemlerle çalışmaları yapmak. Bizim arkeolog olarak şeyimiz bu, yaklaşımımız bu. Nelerle karşılaşacağımız sadece sizin için değil bizim için de sürpriz olacak. Ama bugüne kadar bulunanlar Göbeklitepe'deki her anda yeni bir, daha önce bilinmeyen bir şeyle karşılaşmamıza sürpriz olmaz bizim için. Ama neyi ile karşılaşacağımız her zaman sürpriz olma özelliğini koruyacak.
Dünyanın gücü üzerinde Göbeklitepe'nin.
Dünya Göbeklitepe'ye odaklanmış durumda.
Tüm dünyanın Göbeklitepe'nin gözü üzerinde ifadesini belki şöyle altını doldurabiliriz. Çünkü yerleşik yaşamın başlaması aslında bütün dünyayı ilgilendiren bir konu. İnsanların ilk kez bir yerde yerleşmesi, köyler kurması bir bakıma da bugünkü toplumsal düzenin oluşması anlamına geliyor. Dolayısıyla insanlar kendi geçmişlerini burada görebiliyorlar. Dünyanın şu anda hangi yerinde yaşadıklarının bir önemi yok ama burada kendilerinden, kendi geçmişlerinden bir parça veyahut da onlar için soru işareti olan şeylerin cevaplarını bulma şansları var. Dolayısıyla bu ilginin de nedeni bu olsa gerek.